Fenerbahçe'nin yıldızına Fransa'dan kanca. Fenerbahçe Ante Rebic için harekete geçti. Ara transfer döneminin beş Mart'a uzatılmasıyla birlikte çalışmalarını sıklaştıran Fenerbahçe'de sürpriz gelişmeler yaşanıyor. Sarı lacivertlilerin milli file bekçisine Fransa'dan sürpriz talip çıktı. üç kulvarda mücadele verecek olan Fenerbahçe'de beş Mart'a kadar uzatılan transfer döneminin çalışmaları sürüyor. Kadrosunu güçlendirmek isteyen Fenerbahçe'ye sürpriz teklifler de geliyor. Fransız basını Fenerbahçe'nin milli kalecisi için flash bir iddia ortaya attı. Monaco, Altay Bayındır'ı gündemine aldı. Alman kaleci Alexander Nübel ile yollarını ayırmaya hazırlanan Fransız ekibi milli kaleciyi transfer etmek istiyor. Monaco'nun spor direktörü Paul Mitchell, Altay'ın transferi için bizzat devrede olduğu iddia edildi. Avrupa'da transfer pazarının kapalı olması nedeniyle Fransızlar genç kaleciyi sezon sonunda kadrosuna katmayı planlıyor. Ayrıca Fenerbahçe genç kaleci ile sözleşme yenilemek istiyor. Genç kaleciyi Monaco'nun yanı sıra Avrupa'dan birçok kulüp istiyor. yirmi dört yaşındaki kaleci bu sezon sarı lacivertli formayla otuz üç maçta görev aldı. Güncel piyasa değeri on üç milyon euro olan oyuncunun Fenerbahçe ile Haziran ayında sözleşmesi sona eriyor. Fenerbahçe Ante Rebic için harekete geçti. Fenerbahçe'de ara transfer dönemi çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Sarı lacivertliler şu ana kadar Emre Demir, Jayden Oosterwolde ve Samet Akaydın'ı kadrosuna katmıştı. beş Mart'a kadar bir ya da iki transfer daha yapmak isteyen Kanarya'nın gündemine bomba bir isim daha geldi. Sarı lacivertliler, Milan'ın Hırvat yıldızı Ante Rebic ile yakından ilgileniyor. Bu sezon mutlak şampiyonluk hedefleyen Fenerbahçe, ara transfer döneminde yapacağı hamlelerle mutlu sona ulaşmak istiyor. Teknik direktör Jorge Jesus yapılan üç transferin haricinde birkaç takviye daha talep etti. beş Mart'a kadar süresi olan yönetim de temaslarını sıklaştırdı. Ali Koç ve kurmayları, transfer piyasasındaki isimleri inceleme altına aldı. Birçok futbolcuyla görüşen yönetimin gündemine sürpriz bir isim geldi. Transfere Jorge Jesus'un da onay verdiği öne sürüldü. Fenerbahçe beş Mart'a kadar bu transferi bitirmek istiyor. Fenerbahçe, İtalya Ligi takımlarından Milan'da forma giyen Ante Rebic için devreye girdi. Sezon sonuna kadar yirmi dokuz yaşındaki oyuncuyu kiralamak isteyen Kanarya, sözleşmeye satın alma maddesi de koydurmayı hedefliyor. Milan'ın ise transferle ilgili henüz net bir kararının olmadığı ifade edildi.
Ancak İtalyan devinin, Hırvat kanat oyuncusunun transferi için fazla zorluk çıkarmayacağı kaydedildi. Transferin önümüzdeki günlerde netliğe kavuşması bekleniyor. Güncel piyasa değeri on üç milyon euro olan Rebic'in, Milan ile sözleşmesi iki bin yirmi beş yılında sona erecek. bir seksen beş boyundaki Rebic bu sezon Milan'da yirmi maça çıktı. Rebic bu karşılaşmalarda üç gol attı. Ayrıca iki asist kaydetti. Ante Rebic kariyerinde Frankfurt, Fiorentina, Verona, Leipzig, Split, Vincani ve Imotski gibi takımlarda forma giydi. Yıldız Kanat ülke milli takımında ise kırk iki maçta görev aldı. Rebic bu müsabakalarda üç gol kaydetti.
Değerli basın mensupları, hepinize iyi akşamlar diliyorum. İnşallah yarın da Beşiktaş maçında yine Ahmet Nur Çebi Başkanımızın davetlisi olarak Federasyon ve Kulüpler Birliği hep beraber maçı seyredeceğiz. Yani bunun manası şu, sadece bir Avrupa Kupası'nda maçında değil, Süper Lig maçlarında da bütün kulüplerimiz el ele, omuz omuza bu kampanyaya destek veriyorlar ve beraber oluyorlar. Ülkemizi derinden sarsan deprem felaketinin acısı hala çok taze. Bölge halkımızın, afetzedelerimizin yaralarını sarmak için felaketin ilk gününden bu yana devletimiz, kurumlarımız, halkımız ve bütün kulüplerimiz ellerinden gelen her türlü çabayı ve desteği gösteriyorlar. Biz de futbol ailesi olarak acısı acımız olan deprem bölgesindeki vatandaşlarımızın yanında olmayı sürdürmeyi, daha önce başlattığımız yardım ve dayanışma hareketini bir üst noktaya taşımak istiyoruz. Şimdi omuz omuza vererek gözyaşlarımızı silme, bir olup, birlik olup dertlerimize derman olma zamanı. Umutları yeniden yeşertmenin vakti. Bu amaçla az önce bahsettiğim gibi Trabzonspor Basel karşılaşması sonrasında kulüp başkanlarımızla birlikte duyurduğumuz bir Mart iki bin yirmi üç Çarşamba akşamı omuz omuza dayanışma ve yardımlaşma kampanyamızı başlatıyoruz.
Bu kampanya ile futbolun birlik, beraberlik, kardeşlik ve dayanışma gücünü tüm dünyaya bir kez daha göstererek futbol ailesi olarak bölge halkımıza desteğimizi en güçlü şekilde hissettirmek adına omuz omuza vereceğiz. Yardım organizasyonumuzun ilk adımı bir Mart Çarşamba günü saat yirmide başlayacak olan A Spor, Bein Spor, D Smart, T V Bu Spor, T R T Spor ve T V sekiz buçuk televizyon kanallarımızdan ve pek çok spor yayını yapan radyo kanallarından, YouTube kanallarından gerçekleştirilecek. Bu yayınla içinde, yurt içinde ve yurt dışında futbola gönül veren ve deprem felaketleri sonrasında kalbi Türkiye için atan herkesi bir araya getirmeyi hedefliyoruz. Yurt dışından birkaç örnek vermek gerekirse, Guardiola Manchester City'nin hocası, Liverpool'un hocası Jürgen Klopp, Arsene Wenger, Manchester City'nin kaptanı İlkay Gündoğan, Guti, Kaka gibi birçok ismi inşallah bir araya getirmeyi hedefliyoruz. Hedefimiz özellikle bu söz konusu yayınlarda kulüp başkanlarımız, futbolcularımız, milli takım oyuncularımız, teknik direktörlerimiz, sanat dünyası ve spor basını başta olmak üzere camiamızın önde gelen isimleriyle gerçekleştirmek istediğimiz proje özellikle çok çok önemli. Bu konuda bir taraftan da desteğini yakın şekilde bize hissettiren FIFA ve UEFA ile de yabancı futbol federasyonları ile, yöneticileriyle, uluslararası yıldız futbolcular ile de organizasyonu daha da üst bir konuma taşımak istiyoruz. bir Mart'ta başlayacak olan kampanyamız on beş Haziran'da sona erecek. Omuz omuza dayanışma ve yardımlaşma kampanyamızdan elde edilecek gelir deprem bölgesindeki vatandaşlarımızın barınma ihtiyaçlarının karşılanmasında kullanılacak.
Fenerbahçe ailesi olarak başkanlarımızı burada ağırlamaktan hem mutluluk duyuyoruz, daha da önemlisi şeref duyuyoruz. İnşallah bu kıyamet seviyesindeki afetten sonra ülkemizde gördüğümüz dayanışma ruhu, birlik ve beraberlik, aynı zamanda da futbolda gördüğümüz bu anlayışın kalıcı olmasını canı gönülden temenni ediyorum. Doğal olarak deprem dışındaki bölgelerde hayat ilk üç haftaya göre, iki haftaya göre daha normal akışında akmaya başlayacak. Ama deprem bölgesinde yaraları sarmak, normale yakınlaşmak çok ama çok uzun süre sürecek. Dolayısıyla futbolun Dokunduğu dünyaya baktığımız zaman, bizim ayak izimizin çok geniş olduğunu düşündüğümüz zaman bizim en büyük sorumluluğumuz depremle ilgili hassasiyeti, dayanışma ruhunu, birlik ve beraberliği ve yardımseverliği daha canlı tutmak, daha etkin tutmak bizler için bizlere çok büyük sorumluluk düşüyor. Bu bağlamda Türkiye Futbol Federasyonu ve yayıncı kuruluş beIN'in önderliğinde, liderliğinde tasarladığı yardım kampanyasını bir Mart'ta başlatacağız. Haziran'a kadar devam edeceğiz. Bir aileyi bile barınma sorununu çözsek ben bunu çok kutsal bir görev olarak görüyorum. İnşallah binlerce ailenin barınma sorununu çözmeye fayda sağlayacağız. Çünkü şu an en en büyük aciliyet gerektiren konu barınma konusu. Çadır olsun, konteyner şehirler olsun, kalıcı konutlar olsun. Ama bir şekilde zaten çok büyük travma yaşayan depremzedelere en az, en, en, hiç olmazsa kısa zamanda barınma ihtiyaçlarına bir nebze olsun bizim de çorbada tuzumuz olması hem bizim vazifemizdir, kutsal bir görevdir ve bizler de bütün bu futbol ailesi olarak hem yurt içi hem yurt dışı dayanışma ruhuyla Pazar, çarşamba günkü kampanyamızı başlatacağız. Sizlerin de maksimum desteğini tüm taraftarların, tüm futbol paydaşlarının, başta siz medya mensupları olmak üzere rica ediyoruz, arzu ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Trabzonspor Başkanımızın yarattığı, başlattığı bu ortamı devam ettirmeyi arzu ediyoruz. T F F Başkanımızın ve diğer başkanlarımızın hepsinin birlik ve beraberlik içerisinde omuz omuza olacağı bu kampanyada devletimizin ve milletimizin her an yanında her gerektiği şekilde olacağımızı camiam adına beyan ediyorum. Hayırlı olsun. Teşekkür ediyoruz emeği geçen herkese. Sağ olun.